Merhaba, ben Emir Çınar Gürel. İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği bölümünde okuyorum. YKS sayısal alanında 4630. oldum. Sene başında mezun öğrenci olduğum için durumum iyi sayılırdı. TYT'de genel olarak 100 üstü yapıyordum. AYT alanında ise çok kötüydüm. Zaten önceki sene mezuna kalmamın sebebi de AYT olmuştu. TYT'de sadece tekrar ve soru çözümü olarak gittim. Hatta en başlardan denemelere bile başladım diyebilirim. AYT alanındaysa daha çok konu ağırlıklı devam ediyordum bu şekilde. Konu çalışmalarımda ilk önce hocalarımızı dinliyordum. Hocalarımızı dinledikten sonra ise sürekli deftere not tutarak ilerliyordum ve bu sayede konular pekişiyordu. Not tutmak benim çalışmamda asıl kilit noktaydı diyebilirim. Sonrasında notları tuttuktan sonra sürekli olarak test çözüyordum. Test çözerken de eskiden, yani en başta yaptığım hata olarak soruyu yapamadığım zaman direkt soru çözümü ya da hocalara sorarak ilerliyordum. Fakat bunun bir yanlış olduğunu anladım. Sürekli bir testi çözerken yapabilene kadar çok uğraşsam bile, 30 dakika sürse bile bir sorunun üstünde duruyordum diyebilirim. Çalışma ortamım genel olarak sessiz ve sakindi. Çünkü etrafımda herhangi bir odak bozucu bir şey olduğu zaman ben direkt kayıyordum yani. Genel olarak telefonumun bildirimlerini de kapatıyordum. Bazen camı falan bile kapatıyordum. O kadar dikkatim bozuluyordu. Ama müzik dinliyordum ders çalışırken, özellikle sözlü müzik değil de daha çok böyle fon müziği gibi şeyler. O birazcık rahatlatıyordu beni. Çünkü bazen insanın çok çalışası gelmiyor. O müzik de birazcık olsun insanı motive ediyor diyebilirim. Bu konuda ben çok disiplinsiz biriyim. Çünkü mola sürelerim bazen 5 dakika, bazen 50 dakika, bazen 3 saat falan olabiliyordu. Kendi ruh halime göre buna karar veriyordum. Çünkü yani genel olarak bir reçete yazamazsınız YKS sürecinde bir öğrenciye. Çünkü kimisi için iyi olabilir ama kimisi için de bu kötü olabilir. Ben genel olarak kendimi nasıl hissediyorsam ona göre kendime mola veriyordum. Çalışma sürelerim de genel olarak değişiyordu. Ama en az bir 40 dakika, 50 dakikanın üstünde kendimi çalışma olarak, odak olarak üstüne tutmaya çalışıyordum diyebilirim. Uyku düzenim genel olarak ben 3-2-3 civarı yatıyordum gece. Çünkü ben genel olarak verimin gece olduğunu düşünüyordum kendi adıma. O yüzden gece çok çalışıyordum. Sabahları da geç kalkıyordum 10-11. Genel olarak zaten denemelerde de düşük yapıyordum bu sebepten dolayı, geç uyandığım için. Çok bozuk bir uyku sistemim vardı. Ama bu sayede belki de benim için en verimli olan çalışma düzenini seçmiş bulundum. Branş olarak ilk önce ben ilk girdiğim senede baktım, şeyleri kontrol ettim böyle, cevapları kontrol ettim. Baktım ki bu sene benden bir şey olmayacak. Direkt çıktığım gibi sınavdan 10-15 gün geçtikten sonra direkt matematiğe başladım. TYT matematiği zor soru bankalarından bitirdim. Sonrasında Türkçe, Ardından fen ve sosyal izledim TYT adına. Sonrasında AYT'ye geçtiğimiz zamansa matematikten başladım. Matematiği yine bitirdikten sonra da fen kısımlarına geçtim. Fen kısımlarında da genel bir sıralamam yoktu. Genel olarak üçünü beraber aynı basamak gibi yürütüyordum. Konuları şu şekilde tekrar ediyordum. İlk önce açıp notlara bakıyordum. Yani aslında çok bakmıyordum notlara eğer kendimi konuda iyi hissediyorsam, ama eğer çok bilgi eksiğim varsa konulara bakıyordum. Bazen hocalarımızdan birebir ders istiyordum. Sonrasındaysa zor, yani ilk başta çözdüğüm soru kaynaklarına göre daha zor soru kaynaklarından çözüyordum soruları. Ve bu sefer daha üstünde duruyordum soruların, notlar alıyordum köşelerine soruların, bu şekilde çözüyordum. Deneme sıklığı Ekim ayları civarında dershaneyle beraber başladığım için haftada birdi. Ama sonrasında rehberlik hocalarımızla görüştükten sonra ben bunu haftada 2'ye çıkarmaya başladım yaklaşık Kasım aylarında. TYT'de 2, hatta bazen keyfim istediği zaman 3 yapıyordum böyle. Ama AYT'ye ne zaman başladım? AYT'ye dershaneyle beraber başladım. Onun dışında kendim de AYT denemelerini çözmeye yaklaşık olarak Mart-Nisan ortasında kendim AYT'yi full sayısal branş olarak çözüyordum ama kendim matematik branş denemeleri olsun, fen branş denemeleri olsun daha çok Ocak gibi başladım diyebilirim. İlk önce denemeyi çözdükten sonra eve gidiyordum. Özellikle dershane için konuşayım. Gidip açıyordum denemeyi ve soruları kontrol ediyordum tek tek. Bütün yanlışlarımı not ediyordum. Sonrasında en baştan başlıyordum hepsini teker teker. Yapabildiklerimi, yanlışları görebildiklerimi yapıyordum. Ondan sonrasında yapamadıklarımı ise soru çözümlerini izliyordum. Ya da buradaki hocalarımıza gelip soruyordum. Onlardan bunu yaptıktan sonra da sorularım çözdükten bir hafta sonrasında tekrar kendim çözmeye çalışıyordum. Eğer çözebilirsem bu soruları atıyordum, yani direkt çöpe atıyordum ben kendi <laughs> açımdan. Ama eğer çözemezsem gelip tekrardan hocalarımıza soruyordum ve tekrardan bir hafta süre verip yine çözmeye çalışıyordum. Yapana kadar bu süreç devam ediyordu. Ben TYT adına matematikte 2 ya da 3 kaynak bitirdim, tam hatırlamıyorum. Ama diğer fen, Türkçe gibi derslerde birer kaynak bitirdim TYT'den, çok temelim olduğu için. Ama bence çoğu kişi matematikten 3, diğerlerinden de ikişer kaynak bitirmeli. AYT adına ise matematikten 3 ya da 4 kaynak bitirdim. Diğerlerinden de ikişer tane bitirdim. Bence TYT'de çözülmesi gereken kaynak 3-4-5'in TYT Matematik Soru Bankası. AYT'de ise genel olarak apotem fasikülleri çözülmesi gerek diyebilirim. Fen adına ise paraf, AYT, biyolojiyi öneriyorum. Konuları bitirdim dediğim zaman aslında Mayıs civarıydı. Ben çok geç bitirdim konuları. Genel olarak zaten bu süreci planlayamayan birisiyim.
Konuları Mayıs'ta bitirdikten sonra zaten full olarak denemelere başladım ama o zamana kadar bu plansızlığımdan dolayı, konuları bitirememden dolayı çok büyük stres çektim diyebilirim. Benim için net artışını sağlayan temel etken TYT adına yapamadığım soruların üstünde durmayı öğrenmek. AYT adına ise konuları öğrenmek. Konuları öğrendiğim zaman zaten yaklaşık olarak 65-75-70 bandına çıktım. Sonrasında ise yine yapamadığım soruların ne kadar uzun sürerse sürsün üstüne durarak mantığını anlayarak öğrenmek oldu diyebilirim. Motivasyon düşüklüğünde bence insan kendisine birazcık mola verebilmeli diye düşünüyorum. Çünkü biz yani genel olarak robot değiliz. Herkes böyle bir robot gibi her gün 12 saat çalışmalıyım, 10 saat çalışmalıyım gibi söylemlerde bulunuyor ama bence yanlış bir şey. Çünkü insan kendisine mola vermediği zaman genel olarak günde 12 saat çalışsa bile bazen mola verip de 5 saat çalıştığın verimle aynı verimi alabiliyorsun. Ondan dolayı mola vermek, motivasyon düşüklüğünden bir başka kurtulma yoluysa ben kendi adıma şey kullanıyordum. Genel olarak bazı motivasyon <laughs> videoları izliyordum açıkçası. Ya da belirli başarılı kişilerin videolarını izliyordum diyebilirim genel olarak hayatlarıyla ilgili. Bu da beni bir nevi birazcık motive ediyordu. Sosyal çevrem kısaca yoktu. Çünkü ben birkaç kişiyle bile olsa birazcık sosyal ilişki kurduğum zaman hemen bütün hayatımı oraya kaydırabiliyordum. Sadece hayatımda bir kişi vardı ve onunla sürekli, o da ders çalıştığı için onunla beraber sürdürüyorduk bu süreci. Ondan dolayı sosyal çevrem yoktu diyebilirim. Dershaneye gitmemin benim için en önemli faydası buradaki rekabet ortamını görebilmekti. Çünkü etrafıma baktığım zaman o kadar başarılı insanlar var ki burada kendimi daha böyle yetersiz hissediyordum ve dolayısıyla ben daha çok çalışmalıyım, daha çok emek vermeliyim diye düşünüyordum. Ondan dolayı da bu dershaneye gelmemin en büyük katkısı bana rekabet oldu. Şunu söyleyebilirim. Bu sınav döneminde genel olarak kendinizi çok fazla yıpratacaksınız. Bunu kabul ediyorum. Ya da kendinizden çok fazla ödün vereceksiniz. Ama şuna dikkat edin. Kendinize yeteri kadar bir hedef koyun. Bu hedef doğrultusunda sürekli olarak çalışın. Ama ben size demiyorum ki sadece A Üniversitesi'nin B bölümüne hedef koydum ve oraya gideceğim diye kendinizi bir zorunluluğa bağlamayın. Kendinize alternatif hedefler de koyun. Alternatif hedeflerinizin olması sizin bir nevi hem psikolojik hem de gerginliğinizi azaltmanıza yardımcı olacak. Bu sayede kendinizi daha rahat derse odaklayabilirsiniz. Ama rehavete kapılmamak da tabii ki bu konuda önemli. Sonrasında ise çalışmalarınızı dediğim gibi kendinize göre planlayın. Başka insanların neler söylediği sizin çalışmanız üzerinde çok fazla etkili olmasın. Çünkü herkesin kendisine göre bir ritmi vardır ve buna göre insanlar hareket eder. Bu kadar söyleyeceklerim.